Sadece kulübe lootu ile win al on k like. Arkadaşlar ben bu görevleri yapıyorum ama kimse kanala abone olup videoları beğenmiyor. Ben bu duruma çok üzülüyorum. Hadi ben neyse, şu kuş çok üzülüyor ya. Bu kuşu üzmeyin bari. Şuradaki kulübelerden başlıyorum arkadaşlar. Tamam bak bunda U M P verdi. Çok güzel bir başlangıç. Bak bunda da U M P verdi. İlginç. Şuradan ve ilk free kill'imizi alalım. İnşallah videoyu beğenenlerin karşısında böyle baygın bot çıkar ve diğer bir tane daha bot çıkar arkadaşlar. Bu arada kulübeyle lootlarken videoyu hızlandıracağım, haberiniz olsun.
Hadi be kardeşim, burada da güzel bir şey var. Bende ne çıkacak? Tamam, idare eder. Hemen şu kulübeye de bakalım. Araba geliyor. Ver kardeşim. Son olarak da şu kulübeye bakalım. Tamam bak bu kulübe on numara altı x dürbün falan da verdi.
on yedide paramız var arkadaşlar. Lootumda görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Bot git git gelme, yerimi belli edecek. Git lan, lan git. Bot geldiğine sevinemiyorum. Aha önümde bir tane arkadaş var. Lan bu mermi neydi? Serideymiş. Kardeşim selamünaleyküm. Şurada bir adam var, baygın da var. Baygını bir çekeyim. Lan kolum yok. Tamam çektik baygını. Aha orada iki baygın var. Bir tane daha var yani arkadaşlar. Hemen onu da ben çekeyim lan. Gel gel, başkası çekmez seni. Çok iyi. Arkadaşlar on yedi parayı da bunları alıyorum. Aha marketten beleşe verdi. Vallahi arkada beni ilgilendirmez, parayla aldım ben bunları. O değil, çantam yok diye hepsini de alamadım. Kulübenin içinde adam var. Bunu bir aradan çıkartırsam çok güzel olacak. Arkadaşlar alan görmüş olduğunuz üzere bu şekilde ve benle beraber son dört kişi kaldı. Anam dur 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 dur. Yapma yapma. Vallahi önümde geliyor. Çok yedin lan. Sen bir düş kardeşim. Bomba atma. Hemen onu da düşürdük de alan dışıyım be. Son bir kişi. Onu da alamadım.